Merhabalar.
Merhaba Nisan, ne yapıyorsun?
Kaydırağa gidiyorum. Parka geldim.
Parka mı geldin?
Evet, şimdi kaydırağa gidiyorum.
Peki hangi kaydıraktan kayacaksın bakalım? Ha Nisan? Oo, Nisan tırmanma duvarına mı çıkacak? Hangisine? Purple'a mı blue'ya mı?
Şeye.
Hangisi? Blue. Blue, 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 blue. Uuu, Nisan ters kaydı ya.
Şimdi tekrar böyle ters kayacağım.
Tamam, kay bakalım. Kay kay kay. Bravo. Hadi bakalım. Hangisinden kaymak istiyorsun Nisan?
Anne bunun altına değsene. Haydi benim oraya. Hadi ben seni
Tamam, geçeyim. Neredesin, neredesin? Nisan nerede acaba? Buradaymış.
Anne şimdi tekrar.
Tamam hadi tekrar.
Tekrar altına hadi.
Tamam.
Anne tekrar altına hadi.
Tamam. Uhu. İşte bulduk Nisan'ı. Aa, Nisan oraya gitti. Nisan oraya gitti. <laughs> Nisan. Nereye gidiyorsun? Ha, spor aletlerine gidiyor Nisan. Ben de bir gideyim bakalım yanına. Görüşürüz arkadaşlar. Ben Nisan'ın peşinden gideyim.